Zer aleminde de mükemmel, düzgün yaratıldık. Sonra dünyaya sunuluyoruz. Anne babadan oluyor gibi göstertilerek sunuluyoruz. Zer aleminde orada biz orada da görüşmüştük. Yani Allah bizi birbirimize tanıştırmıştı orada. Zer aleminde tanıştığımız için burada arkadaşız. Tabii yani götürüyor, acayip şaşırırsınız yani göstertilse. Tabii herkes birbirini orada Allah tanıştırmıştı. Orada görüştük. Onun için bir arada buradayız şu an. Anneden babadan oluyor gibi gösterterek dünyaya sunuluyoruz. Şimdi yeni yeni gelecekler de var yine zer aleminde. Mesela var ya bizim ufaklıklar çıkıyorlar yani. Birer ikişer. Hep zer aleminden geliyorlar. Akış devam ediyor. Minik Adnancılar var görüyorsunuz.
Sizde de ilk tanıştığınızda aynı his oluyor. Çok uzun süredir tanıyormuş gibi.
Evet. Evet. Mesela diyorlar zaten ya diyorlar biz sanki 30-40 yıldan beri tanışıyormuş gibi his var. O zer aleminden kaynaklanıyor. Bana hiç yabancı değilsin sen diyor ya diyor. Bir yerden hatırlıyor gibiyim ama diyor tam çıkaramıyorum diyor. Halbuki zer aleminden hatırlıyor.